Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videom Hello Neighbor. Bunun iki kanalı daha var. Arel Efe TV, Arel Gamers var bir de. Bunlar YouTuber'ların galiba isterek şu sahil değil. Yani tencere garip geldi. Ben öyle yaptım. Neyse, bugün bir tane easter egg bulacağım. Gizemlerini araştırmaya bir çalışacağım bugün. Ve hileler de deneyeceğim.
Охей, я мира бардо жалаповать на мой накал личицы.
Sesini açayım. Biraz ses kısık gelebiliyor olabilir benim. O yüzden sıkıntı olmasın. Çıkalım. Şurada hile yapalım yine. Hiçbir görevi yapmadım ben. Bir tane bile. Bu ne alaka? Şurayı açmak istiyorum. Orayı açacağım. Mantar tabancasıyla ama mantar tabancası bugün almayacağım. Başka ürünler alacağım. Şunu alalım. Şöyle atalım. Nereye gitti? Arka duvara mı gitti? Yok, arka duvar yok ki. Gitmiş. Arka duvar içine girmiş. Tamam, iyi. Tamam, bir tane alalım anahtarımızı. Hiçbir anahtar yapmadım. Mavi anahtar bana gerekli değil. Çünkü ben onu yapmadım ama bakın göstereyim. Yapmamışım. Bakın bir daha yapacağım. Yok. Çünkü bu kapıyı açmayacağım ben. Camından gireceğim. Ben biraz az duyayım sesini. Kulağımdan duyuyorum. Uhu, bir tane pencere. Çok güzel bir pencere. Tam manzaralık. <laughs> Nereye gitsem bu kapıyla? Anahtarla ya. Ben nereye gidiyorum? Gidiyorum. İsterek alayım hadi. İsterek diyeceğim ben bunlara. Bunları isterek de. Ne oldu? Sallıyorum zaten onları. İsterek aslında ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Nerede? Burada bir yerde var. Bak, ikinci katman mıydı o? Evet, ikinci katmandaydı. Galiba yanlışlıkla burada mıydı? Yanlışlıkla birisi buraya mı getirdi? Tren çarpmıştır. Yok, öyle bir şey olmamıştır ya.
Bakayım şurada da şey var. Ha, oy. Nereye gittim? Bak burada şey vardı. Bak buraya inebilir miyim? İnebilir miyim? İnemiyorum. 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 Hey o çok mutluyum ha. Ne olsun ha. Düştü. Aha. Orada su kaplı. Suyla dolmuş. Buraya da inemiyorum ya. Ses garip. Bu şey final bölümü de gelecek arkadaşlar. Onu ben de kanalımda çekiyorum zaten. Bir kanalımda Ara Gamers'te çekiyorum oyun videosu. Bir de annemle çektiğim videolarım var. Yani biraz videom uzun olabilir, kısa da olabilir. Bilmiyorum, sonra onları ayarlayacağım ben. Oy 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 oy. Atla atla. Burada gelince şurası gidecek. Bir dakika. Şunun altı hileli yer biliyorsun. Biliyorsunuz. Su tuttu. Oraya gidemedim ben. Tabi oradan manyağı ben açmadım. Çünkü sıfırlanmış. Ben aslında ikinci bölümü çekecektim. Ama üçüncü bölüme gelmiş. Ben de biraz oynayayım dedim. Hiç görevi yapmadım ama. Ya şu kırmızı anahtarı yapmaya çalışıyorum. Hiç yap. Ay bir şey geldi. Bu arada annemin telefonundan oynuyorum. Tabii. Ben sen ileri inmeyin, inmeyin, bilmeyin. Çünkü hile oluyor bende. Onu açıyorum, ileri gidiyor ya da geri konumda kalıyor. Ya da duruyor. Çok mantıksız oluyor. Onu kullanmayacağım. Uhu, ben yedim. Senin flash gibi yazıyla geliyorum ki. Kendimle flash gibi yapıp geldim. Sakın hiç atla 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 yeter. Yeter artık, oradan da geç. Heh. Şunu alayım da bir daha böyle uğraşmayayım. Ay uçtum uçtum. Nasıl uçtum? Ben nereye takıldım de? Sorusu az sonra. <laughs> Neyse ben bunu yok oraya çıkmayacağım. Orada aslında manken var. Oradan manken aşağı istiyorum. Çok intihar yapacağım. Tabii bu oyun gerçek değil. Oy oy oy. Şu parkurun aynısı ama bazı eşyalar burada yok. Bak. Şu at be. Ne yarayacak? Bakın şu eşyalar da bütün buralar giriliyor ya. Bunları alamıyorsunuz. Çünkü bunlar yok. Heh, giriyoruz. Küçüldük. Bak kapı yok. Oho, bak bazı şeyler değişiyor burada. Buradaki yemekler yok. Eşya işte.
Çıkalım çıkalım. Dur dur dur. Çıkmayalım çıkmayalım. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Şimdi ben kendim yıkadım ellerimle. Wow. Oy. Wow. Atlayacak. Kazanıyor. Koyacağım. Onu o bardağın üstüne düştü. Nasıl çıkacağım ben şimdi? Alabilir miyim? Alabilir miyim? Kafam düştü az önce. Düştü. Düştü, kötü düştü ama. Karanlıkta görebilmeyebilirsiniz. Çok zor görünüyor. Ben de çok zor görüyorum ama ben tabii gözlerim iyi olduğu için yapıyorum. Aslında biraz ay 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 konuşamadım. Neyse onu sonra anlatırım. Ohoho. Tabii bazı yerleri keseceğimi söyledim. Nereye atlayacaktım ben? Ben yanlış bir yere atladım galiba. Ha, şuraya atlayacaktım. Şurada aşağı. Ben bundan düşecek gibi başka bir şey. Nasıl? Hey, odası çok karanlık burası. Heh. Kısa fırsatla geçiyoruz. Kısa yer. Arkadaşlar. Arkadan dolandık. En zor yer şurası. Düşünce bir daha yapamıyorsun. Ama şu açınca işler kolaylaştı. Şu atlasam. Bir dakika, ben oraya atlamak istedim. Çünkü burası geriye atacak. Ay, ay, ay. Ay. Ters sesini alıyor bu arada. Ne olursa. Televizyon sesini bile alır. Bu arada iPhone'dan oynuyorum. Ay, bilemedim. Bu kesin aşağı düşecek. Ben de düşeceğim. Atlayacağım bir yerden. Vay, iki alaydım. Atlayamadım. Nereye atlayayım ben? Ne yapayım? Nerede? Oha. Tam dibimde. Hop hop hop. Ne oluyor? Oradan bir şey açıyor. Ses çıkıyor galiba. Evet. Ses çıkıyor oradan. Hı. O terledim. Vay!
Göremedim hızı. Ay. Düşüp düşüp duruyorum ben. Normalde çok hızlı geçmiştim. Videomu izlersiniz. Hiç düşmedim. Tabi düştüğümde vardır. Hiç hatırlamıyorum. Bir tane gitti. Boşa gitti. Süzülüyor şu an. Bakın. <laughs> Bu taşlar gidiyor. Uy, yana gidiyor. Hop. <laughs> Yine aynı şey. Telefondan çıkacağım bu sefer. Korkuyorum şuna. Üstüne atlamayacağım direkt. Bilmeyerek. Nereye attı be? Gitti nereye attı? Nereye atıyor? Arkadaşlar. Bir dakika, ne oluyor? Ne yap? Ne? Bana ne? Ben de buraya atarım. Tamam. Da buraya. Şuraya atayım. Atayım. Tamam. Alabilir miyim? Düşme, düşme. Zaten düşme. Düşme. Karakter de düşmesin. Ya. Offside ya, offside. Burası benim için offside'a döndü be. Ya olsun. Ha be. Şimdi çıkamam değil mi? Çıkamıyorum ya. Çıkamıyorum ya. Çıkamıyorum ya. Ha be. Hı. Tamam oldu. Ben ne tarafa gideceğim? Ha şimdi. Ya burada atlayamıyorum işte. Ana ampul. Oho, içinde gezeceğim. Bir dakika ne? Hadi bu demirmiş. Bir dakika, bir dakika. Şu. Bunun şeyi. Aa, basmayacağım. Bastım ve kalmadım. Çok da atlayamıyorum. Bakın bu yiyecekler yok. Bazıları yapılamamış. Şu tost makinesi öyle değil ki. Şurada. Evet, orada değil. Hı.